Spirulina, yeryüzünün en besleyici gıdasıdır. 200 ila 300 çeşit besin içerdiği bilinmektedir. %60 ila 70 arası protein içermekte olup, bünyesinde A, B, D, E gibi çok çeşitli vitaminler, omega 3, omega 6, omega 9 yağ asitleri, enzimler ve antioksidanlar vardır. Yarı bitki yarı hayvan mavi yeşil bir yosun türü olan spirulina probiyotiklerce zengindir. Bağışıklık sistemini kuvvetlendirir. Kan şekerinin ve tansiyonun dengelenmesinde etkilidir. Kilo kontrolü sağlar. Saç ve cilt sağlığı için en etkili bileşikler içerir.
Spirulina'yı kimler kullanabilir? Astronotlar, hamileler, çocuklar, gençler, yaşlılar, sporcular, kilolular. DXN dünyanın en büyük spirulina üreticisidir. Spirulina'yı Malezya ve Çin'deki çiftliklerinde böcek ilacı ve kimyasal madde kullanmadan üretmektedir. Özel bir teknikle spirulina içerisindeki besin değerleri korunarak tablet, toz, kapsül şeklinde üretim yapılmaktadır. Yüksek kaliteli ve uygun fiyatlı spirulina tablet ürünümüzü 120 adet ve 500 adetlik seçeneklerle hemen sitemizden sipariş verebilirsiniz.